Merhaba, evden çıktım. Convenience Store'a gidiyorum. Konbini. Gözümden yaş geliyor bu arada çünkü rüzgar var ve soğuk. Ben Family Mart'a gideceğim. Neden? Çünkü şu anda Japonya'da çilek sezonu. Japonya'da zaten sürekli böyle sezonlar var işte. Çilek sezonu, mandalina sezonu, kestane sezonu. Çiçekler için de böyle işte sakura zamanı, yok işte sonbahar geldi momiji zamanı falan. Ee, Japonlar seviyorlar böyle mevsimlere göre her şeyi özelleştirmeyi. Şu anda da çilek mevsimi olduğu için gerçekten gözümden yaş geliyor. Ağlıyorum arkadaşlar. Çok duygulandım. Çilek mevsimi olduğu için diyordum. Şu anda convenience store'larda da böyle çilekli şeyler var. Snackler, yani çilekli atıştırmalıklar, çilekli bisküviler, çilekli çikolatalar, çilekli içecekler. Şimdi gidip onlara bakacağım. Birkaç tanesini alacağım. Sonra evde deneyeceğim kamera karşısında. Bakalım, ilk kez böyle bir video çekiyorum. Umarım <laughs> beğenirsiniz, severek izlersiniz. Görüşmek üzere. Yol kenarı neden yeşil biliyor musunuz? Burası çünkü okul sokağı. Sokağın diğer ucunda bir tane okul var. Ve çocuklar okula yürüyerek yalnız başlarına gittikleri için yerde onlar için böyle bir şerit var. Buradan böyle sıra halinde yürüyorlar. <laughs> Sabahları çok tatlı. Giriyoruz. Bakın. Böyle. Çilekli böyle alkollü içecekler var mesela. Ben şimdi alkollü bir şey almayacağım. Ama mesela şurada da var, görüyorsunuz. Evet, çikolatalar. Şimdi burada böyle bir çikolata gördüm. Melt istiyor. Bakalım. Yalnız o kadar çok çilekli şey var ki şu anda. Bunların hepsini alırsam bittik yani. Bu ay sürekli çilek yemekten. Ama paketlerine bakar mısınız? Çok güzel. Evet, çilekli mesela şunlar var. Böyle dondurma gibi. Ama üstü böyle köpük köpük bir şey yani. Bir kere yedim galiba. Çok hoş bir şey değil. Şöyle bir şey var. Dışı şey gibi, gofret gibi, içinde çikolata böyle. Şimdi bunlar da Family Mart'ın tatlı bölümü. Gerçekten tatlıları bu arada pastane kadar güzel oluyor yani. Sandviçler. Burası da dondurma alanı. Dondurma alanında da tabii ki çilekli bir şey var. Mesela bu.
月火水木、まあ、きうまくいって金曜日行くか行かんか。
Evet, dönüş yolunda güneş açtı. Utanarak ve çekinerek de olsa <laughs> ilk convenience store videomu, konbini videomu bu şekilde çekebildim. Şimdi eve gidelim, bakalım tatlarına nasılmış. Bir tane hiç beğenmeyeceğimi düşündüğüm bir şey de aldım. Bakalım göreceğiz. <laughs> Evet, eve geldik. Tabii ki mavi. Bunları görünce <laughs> hemen bitti yanımda. Şimdi bunu zaten mavi almıştım. Dondurma o çok seviyor diye. Mavi yiyecek bunu. Şöyle hmm, pembe çikolata diyor mavi üstünde. Pembe çikolata. Bunu nasıl açacağız? Japonya'da her şeyin böyle kolay yolu var. Mutlaka paketin üstünde. Şurada mesela bir şey açmışlar, böyle bırakmışlar. Buradan diye şöyle kolayca açabilirim diye. Wow! <laughs> Mavi'nin heyecanı. Aa, ne kadar güzel. Burasından tutuyorsun böyle. Ben de tadına bakabilir miyim? Güzel. Güzel. Evet. Dondurmayla açılışı yaptık. Şu kısım da böyle şey gibi. Gofret gibi. İçinde ne var bilmiyorum. Krema herhalde. Güzel. Okey. Şimdi hangisi? <laughs> Hangisini yiyeyim mavi şimdi? Bunu. <laughs> Babaya da götür. Baba da istiyor yemeği.
Can eat the others.
Şimdi şu çok beğenerek almadığım olan. <laughs> Ya çünkü böyle bir garip gözüküyor. Ekmek yani bayağı ekmek ama çilekli yapmışlar ekmeği ve içine çilekli krema koymuşlar. Let's see. Şöyle. Bayağı bildiğiniz ekmek yani. <laughs> Kokuyor mu? Yok, çilek gibi kokmuyor. Ekmek gibi kokuyor ama. Kokuyor mu? Kokmuyor değil mi? Enteresan bir şekilde kötü değil. Yani çok tatlı değil. Böyle hafif çileğin bir ekşiliği vardır ya, o ekşilik var. O yüzden belki de çok çok kötü değil yani tahminim gibi. Sadece ekmeğini ısırdım şimdi.
Ekmek de böyle hmm, hani çilekli donat olur ya, biraz onun tadı var sanki. Güzel. <laughs> Mavi bu arada gömdü. <laughs> Yedin mi anneciğim hepsini? Şimdi bu da dondurma. Bu da yine böyle şurada bir hemen şey var, kulakçığı var. Oradan açılıyor. Bakalım. Bu buz ama bayağı. Maviyle vedalaştım. <laughs> Çünkü bunların hepsini yerse çilek komasına falan girecek. Zaten bu arada sabah tabii kahvaltıdan sonra ara öğün snack olarak, atıştırmalık olarak çilek yemişti. Şimdi de böyle çilekli şeyler. Şimdi bu da böyle e, bayağı buz. Çilekli buz. İçinde böyle çilek püresi gibi bir şey var. Güzel ama tam yani beyin dondurmalık, ben <laughs> yiyemiyorum bunu. Bir tane tadına bakmak için yedim o kadar. Şimdi size vereyim. Al bunu babaya götür. Şimdi bu var, ekmek. Bu da bir ekmek. <laughs> Ama bu aslında bayağı pasta gibi. Çünkü dışındaki sandviç açalım şimdi. Pakette ne tatlı, bakar mısınız ya? Şeker gibi paketlemişler.
Gostoso.
Böyle açılıyormuş. Bayağı anlamakta güçlük çektim ama.
É gostoso.
Okey, açıldı. dört yüz altmış kalori bu bu arada.
Não?
<laughs> Bu arada Japonya'da çok enteresan bir şey var. Hiçbir böyle şekerli, çikolatalı, e, paketli gıdanın üzerinde şekeri yazmıyor.
É gostoso.
Hani bizde vardır ya işte on üç gram şeker var, on beş gram şeker var diye. Japonya'da yazmıyor. Sadece karbonhidrat, protein, e, enerji değeri yazıyor. Neden şeker yazmıyor? Niye buna hassasiyet göstermiyorlar bilmiyorum. Dünya yıkılıyor şeker şeker diye. Yani şekerin zararlı olduğunu artık hepimiz çok net bir şekilde <laughs> biliyoruz. Bunu da açacağım şimdi böyle. Ve göstereceğim size. Bayağı hani vardır ya böyle şey, e, pasta taban, pasta tabanı. Bayağı onun incesini düşünün. Onu sarmışlar böyle içine çilekle, <laughs> kremayla. Bayağı pasta yani aslında bir dilim pasta. Hatta daha bile büyük yani. Bak krema o kadar güzel ki. Yani böyle hani şeker şeker tatlı tatlı baymıyor insanı. Çok güzel ya. Hı. İçi de böyle. Bunları nasıl yiyeceğiz acaba <laughs> hepsini? Okey, bunu da kenara kaldırıyorum. Şimdi <laughs> bu çikolata çikolata yani. Bilmiyorum. Açalım mı bunu? Bakın bunu da burada. Böyle open diye bir yeri var mesela. Akekuchi yazıyor üstünde. Açma ağzı. <laughs>
Eu vou comer isso aqui.
<laughs> Mavi. Mavi bu arada orada oturuyor böyle. Onu da yiyeceğim, <laughs> onu da yiyeceğim diye. Bilmiyorum ne özelliği var. Ha, pembe. Hmm. Okay, böyle pembe bir çikolata. Çilekli barları vardı.
Ve ee, ben de yiyeceğim. Karı. Hı? Hı?
Bu da güzel.
Kabuğu.
Hiçbir şey kötü diyemeyeceğim galiba.
Ay.
Okey, şimdi bunu deneyelim. Bu Family Mart'ın kendi ürünü.
Bu ne?
Kurumuş çilek. Dışı beyaz çikolata kaplı. Çok tatlı değiller mi? Hani bayağı sert tabii.
Bu ne anne? Bu ne?
Güzel değil.
Güzel değil mi?
Mm-mm.
Hmm.
Gerçekten güzel değil. Ben bunu sevmedim.
Gerçekten güzel değil mi?
Mm-mm.
Hı hı.
Yani beyaz çikolata olduğu için sanırım biraz ağır geldi bana. Yani fazla tatlı geldi. Hı.
Vay vay vay.
Ki bundan çok umutluydum ben ama bunu beğenmedim. Japonca çilek, ichigo demek. Ichigo Kuki Shu yazıyor üstünde. Ben bu arada Japonca aslında okuyamıyorum. Yani sadece hiragana ve katakana okuyabiliyorum.
Sen sadece konuşuyorum.
Evet, sadece konuşuyorsun. Bu ne? Bisküvi anneciğim.
Hı.
Bunu başka zaman yersin. Artık bugün yeter, tamam mı? <laughs> Sadece konuşuyorum. Okay. Ha, bazen işte bana mesajlar geliyor böyle. İşte Japoncayı nasıl öğrendiniz falan diye. Öğrenmedim. <laughs> Öğrenemiyorum. Yani maviyle e, mümkün değil. Yani maviyi tabii birazcık bahane ediyor gibi oluyorum ama gerçekten vakit dar yani. E, o uyuyor akşam saat sekizde dokuzda. Ondan sonra ben oturup çalışacağım da ki yapılacak daha bir sürü iş var. Dolayısıyla daha öğrenemedim. Yani online dersler aldım bir dönem. Şimdi bıraktım. Dı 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 dın. <laughs> Di.
Dı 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 dı.
<laughs> Okey, deniyoruz.
Canavar gibi o değil mi?
Hmm.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Mavi sonra böyle olacak. Hmm, ben de istiyorum, ben de istiyorum. Ama çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani böyle dışındaki o şey, hamur böyle bir yani yumuşak ama kıtır kıtır da aynı zamanda. Çok taze. Nasıl başarıyorlar bunu bilmiyorum. Yani bu convenience store'da satılan yiyeceklerin bu kadar lezzetli olması gerçekten beni her seferinde <laughs> şaşırtıyor. Artık içim bayıldı. <laughs> Çay falan olsaydı bunun yanına aslında. Bunu sadece kutusundan çıkarsam yemesem.
Bu
Wow, içlerinde de şey var. Çilek dolgusu var içinde. Ben sadece dışını böyle şey, çileğe batırıyorlar bazen ya da böyle çikolata sosuna falan batırıyorlar. Öyle bir şey sanmıştım ama bu içi çilek dolgulu. Böyle kutu. Kutu açılmaları zaten Japonya'da. Paketlemelerin bu kadar çılgın olması.
bu saat. Bu bu.
Burada da mesela yerini göstermiş, buradan açıyorsun diye. Şöyle. Her şeyin düşünülmüş versiyon.
Okay.
Aa, kırık çıktı.
Ha?
İçi çikolata. Ay, niye hep çikolata diyorum? İçi çilek. Dışı bayağı bizim hani çubuk kraker vardır ya, onun gibi. Okey, artık son ürünümüz. <laughs> Ichigo Daifuku. Ichigo Daifuku.
İçigo değil. E? İçigo.
Mochi. Mochi pirinç keki. Pirincin dövülerek yapılması.
Bu?
Arkasına içine azuki, yani böyle kırmızı fasulye macunu koyuyorlar.
Bu ne?
İçine de çilek koyuyorlar. Ama bunda kırmızı fasulye yok. O yüzden ben daha çok seviyorum. Ben bunu daha önce aldım. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Douglas da çok sevmişti onu. İçinde bir tane büyük bir çilek var. Ha, kek de vardı bunun içinde. Okey, o yüzden farklı bu biraz. İçinde azuki yerine kek var. Bayağı böyle pasta keki gibi. Hı. Ve krema. Çok iyi ya. Arkadaşlar, Japonlar bu tatlı işini çok iyi biliyor, beceriyor. Kendileri çok fazla böyle şekerli tatlıdan hoşlanmadıkları için öyle çok ağır, böyle çok aromalı, çok şekerli şeyler genelde yok. Yani pastanelerde de hani işte convenience store'dan alıyorum, konbini'den alıyorum, ucuz, dandik diye düşündüğünüz şeyler bile o kadar kaliteli ve güzel oluyor ki.
Gerçekten parasını hak ediyor. Para demişken ne kadar ödedim? Hemen bakalım. iki bin on yedi yen. iki bin on yedi yen. Ne kadar yapar? iki bin yen yirmi dolar civarı yapıyor. Ucuz değil yani gerçekten. Şimdi Japonya'ya ilk geldiğimde bu çilek çılgınlığı neden? Yani bu çilek neden bu kadar özel, neden bu kadar lüks? Yani çok seviyorlar çileği falan diye düşünmüştüm ve araştırmıştım. Ondan sonra araştırmada gördüm ki bin sekiz yüzler civarında aslında çilekle tanışıyorlar ve Hollanda'dan geliyor sanıyorum. Ondan sonra e, ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da ancak çilek böyle seralarda yetiştirilmeye başlanıp halka ulaşan bir meyve oluyor. Ondan öncesinde o kadar lüks ki sadece böyle işte, e, imparatorlar, işte hanlar, <laughs> sultanlar falan şeklinde. Yani ça-, sadece çok zenginlerin yiyebildiği bir meyve. Ondan sonra dolayısıyla böyle bir şey var yani çilek lüks algısı, çilek özel algısı var. Ee, bu sebeple de yani çileğin özel bir yeri var. Peki çilek sezonu neden bu kadar <laughs> uzun Japonya'da? Onu da araştırmıştım. Yani çilek neden mesela Aralık'ta, Aralık ayında çilek sezonu başlıyor Japonya'da? Çünkü bizde nedir? Genelde baharda başlar değil mi? Bahar işte yaz dönemi arasındadır. Bizim de hani mevsimlerimizin Japonya ile aynı, e, şekilde gittiğini düşünürsek niye Japonya'da kışın çilek var? Serada yetiştiriyorlar ve özel bir yöntemle yetiştiriyorlar. E, kumda yetiştiğini okumuştum. Yani bilmiyorum açıkçası, gidip de görmedim. Aslında gidip görebiliyorsunuz da. Hatta gidip böyle bir ücret veriyorsunuz seraya. İşte atıyorum mesela üç bin yen veriyorsunuz kişi başı. İçeri giriyorsunuz. Size diyorlar ki bir buçuk saat boyunca istediğiniz kadar çilek kopartıp yiyebilirsiniz. Ondan sonra siz giriyorsunuz böyle işte çilekleri topluyorsunuz, böyle küçük sepetler veriyorlar. Topluyorsunuz, yıkıyorsunuz, yiyorsunuz, yıkıyorsunuz, yiyorsunuz falan. Böyle aktiviteler de var. Dolayısıyla oraya gidip görmek lazım aslında çilekler gerçekten nasıl yetiştiriliyor. Ama benim okuduğum kadarıyla böyle bir kumda farklı bir şekilde yetiştirdikleri için çilekler daha erken olgunlaşıyor. Ve o yüzden Aralık ayında çilek sezonu Japonya'da başlıyor. Japonya dünyanın en fazla çilek üreten ilk on ülkesi arasında falan. Yani tam şu an sayılarını hatırlamıyorum. altmış olmayayım ama ilk on ülkesi arasında yedinci falandı sanıyorum. Ve neredeyse ürettiği bütün çileği <laughs> Japonya kendi içinde tüketiyor. Yani hani export etmiyor, ihraç etmiyor bu çilekleri. Kendileri yiyorlar. Yani çileğin yeri gerçekten <laughs> o kadar önemli Japonya'da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.